Asırlardır biz buradayız. Ne badireler atlattık. Kimimiz bir rüzgarla, kimimiz bir kuşun kanadında geldik bu topraklara. Sonra kök saldık Anadolu'nun verimli kucağında. Öyle kenetlendik ki birbirimize, toprak bile anlamaz oldu kim önce geldi buralara. Gün geldi dallarımız kırıldı. Gün geldi yeniden filiz verdik. Köklerimiz tuttu toprağa, biz toprağı tuttuk. Yurt bildik, vatan bildik bu diyarı. Parlak günler kaderinde var bu toprakların. Biz şahidiz. Sıkma canını sen. Ne kışlar gördük hiç bitmez sanılan. Kimler geldi, kimler geçti Anadolu'nun kucağından. İçin rahat olsun. Biz böyle biriz. Farklılıklarımızla, renklerimizle eşitiz, beraberiz. Tek tek güzeliz, birlikte daha güzeliz. Hem bilir misin, ağaçlar büyürken birbirlerine zarar vermezler. Birbirlerinin güneşini kesmek istemezler. Çünkü yanındaki büyürse kendi de büyür. Tek başına bir ağaç yalnızdır, gariptir, hüzünlüdür. Biz buradaydık, biz buradayız. Senin köklerin sapasağlam. Sanki hiç güneş doğmayacak, sanki hiç yine birlikte olamayacakmışız. Sanki bu yüksek ses her şeyi bastıracak, kimseyi kendi haline bırakmayacakmış diye korkanlar var. Aldırma. Daha önce nasıl sürgün verdiysek yine vereceğiz. Daha önce nasıl bitti, tükendi, umut yok denildiğinde kupkuru dallara can geldiyse yine yeşereceğiz. Ortak bir geleceğe yürüyeceğiz. Ortak bir geleceği yine birlikte inşa edeceğiz. Çünkü
Biz buradayız. Biz geleceğiz.
Gelecek Partisi.
Birçok projemiz var. Bugün Cuma günüdür, mübarek bir gündür. Mübarek ayların içerisindeyiz. O projelerimizi büyük miting alanında Allah izin verirse, büyük mitingimizde o hazırlamış olduğumuz projelerimizi birer birer daha detaylı bir şekilde inşallah miting alanında siz değerli kardeşlerimle paylaşacağım. Şimdiden söylemiyorum, niye? Çünkü kopya çekerler. Onlar bilmezler. Onlar hayal edemezler bizim yapacaklarımızı. Yerlerde, Kağızman'ın yerlerinde gidiyorlar, seçimden seçime geliyorlar. Ne diyorlar? Ya Kağızmanlı halkı diyor, hemşerilerim, biz sizin evladınızız diyorlar, geliyorlar, oyunu alıp gidiyorlar. Ama bu Kağızmanlı ben dolaşırken ne diyorlar? Ya geldiniz, evladınız dedik, evladınızız dediniz, oylarımızı aldınız ama hizmet yok. Sizin gibi evlat olmasın diyor artık Kağızman. Kadromuzu belirlerken geniş olması hususuna özen gösterdik. Bir hoca kardeşimiz var. Köyümüzde öğretmenlik yaptı. Kendisini de çok seviyorum. Aramızda görünce hatırıma geldi. Hocam şu sözü de versen iyi olmaz mı? Ben de veriyorum. O hocamızın dediğine tasdik ederek, sözüne önem vererek ben de şurada size şu vaadi de veriyorum. Kağızman içmesiz bir şekilde size vereceğim. Size o suyu elimde geldiği kadarıyla suyu, içme suyunu bedava vermeye en ileride tabii, hemen değil, bir oturayım, bu köyü bir göreyim ama en sonunda bedava bir niyetinin geniş olması hususuna özen gösterdim. Eski siyasetçileri hepsini de size beraber hizmet etmeye hep beraber de söz veriyoruz. Hastahane yolunu söylüyor. Hangi yolu söyleyeyim ki kardeşim? Diyorlar ki devenin boynu eğri. E neresi doğru ki? Her tarafta eksik var. Bu eksikleri hep beraber gidereceğiz inşallah. Kağızman'a huzur gelecek. Kağızman'a adalet gelecek. Kağızman'a iş gelecek. Kağızman'a aşk gelecek. Kağızman'a Aşk gelecek, sevda gelecek. Kümelerimizin de kazanacaklarından eminim. İl meclisi de alacağız ve belediye meclis üyelerini de alacağız. Komple alıyoruz. Her o diğer partiler. Tabii babam bana dedi ki hocam, oğlum dedi, sakın sakın diğerlere karışma. Çünkü hatırı olanların hatırı var. Ben de bugün onlara karışmıyorum ama dinleyeceğim onları. Onların benden çok notları var ve bu kafada çok notları aldım, topladım. Bir gün onlara dokunmuyorum ama bir şey duyarsam onlara çok fena çatarım. Öyle bir şey. Tahammüllere uygun, seçim sonucu belli olana ve resmileşene kadar enerjimizi ve heyecanımızı koruyalım. Çalışmalarımızı en etkili biçimde sürdürelim. Kardeşlerim, açılış programımıza zaman ayırdınız, bizi yalnız bırakmadınız. Rabbim sizlerden razı olsun. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çalışma bizde, zafer yüce Allah'tan. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Yarın Allah hepinizden razı olsun. Yarın Beraat Kandili'dir. Allah şimdiden Beraat Kandilimizi tebrik ediyorum, mübarek eylesin. Ve Kağızman'ın beraatını da yirmi bir Nisan'da bize versin. Kağızman bunlardan kurtulsun, birlik gelsin, beraberlik gelsin, kardeşlik gelsin, düzen gelsin. Çok değerli muhterem hemşerilerim, aramızda Kars Saadet ve Gelecek Partisi'nin ittifak adayı, belediye başkan adayımız Hilmi Bey aramızda, Kars Saadet İl Başkanı aramızda, Sarıkamış Saadet ve Gelecek İttifak adayı, belediye başkanı adayımız aramızda ve çok değerli misafirlerimiz, encümenlerimiz, Kars'ı temsil eden encümenlerimiz aramızda. Hepsine huzurunuzda hoş geldiniz, tebrik ediyorum. Allah başarılar ve üstün dileğinde bulunuyoruz. Başkanlarımı buraya davet ediyorum. Belediye Başkanımız Hilmi Bey'i desteklemenizi burada sizden rica ediyorum, arzu ediyorum. Akrabalarınızı, dostlarınızı arayın. Sarıkamış'ta belediye başkan adayımız Mehmet Ali kardeşime burada dostlarınız, Sarıkamış'ta dostlarınız, akrabalarınız var. Onları arayıp kardeşimize destek istemenizi sizden rica ediyorum. Kars, Sarıkamış ve Kağızman İbo Belediye Başkanı adayımız da gelmedi. Bu kardeşlerle hep beraber inşallah Kars'ımıza, ilçelerimize tamamına hizmet etmeye geliyoruz. Duanızı bekliyoruz. Peki hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Kalktınız bu soğukta, bugün de her bir köyden çıkıp geldiniz, bizi desteklediniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.